Hocam dur hocam dur hocam dur yapma dur. Dur hocam dur yapma hocam dur. Hasan var mı şey? Hani o ayakta can yok mu? Ne yapacaksınız o zaman? Böyle mi yapacaksınız? Böyle. Unutma bunları. Unutma. Kafanıza gözünüze vuracaklar böyle yaptığınız sürece. Şu vücudu kullanacaksın abi. Alacaksın bunları, geleceksin, bunu alacaksın. Böyle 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 yok. Gireceksin topun altına, yatacaksın. Gerekiyorsa yatacaksın, bunu çıkaracaksın.
E, oyunculara kızdınız da bazı e, taktiklerinizi uygulamadı. E, nasıl bir milli takım var önümüzde? Nasıl bir milli takım izleyeceğiz?
E tabii yeni bir milli takım olduğu için ve bireysel anlamda da yetersizliklerimiz olduğu için dönem dönem antrenmanlarda tabii ki e, atraksiyonu arttırıyoruz. Bilerek yapıyoruz bunları. E, önümüzde çok ciddi bir organizasyon var. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nun katılacağı ilk bir uluslararası organizasyon milli takım olarak. Burada Rio Paralimpik oyunlarına gidecek beş tane milli takım geliyor. Bosna Hersek ki dünyanın en iyisi şu an. En son turnuvaların şampiyonu. Ee, Mısır geçen bundan bir önce düzenlenen organizasyonda dünya üçüncüsü oldu. Ee, Brezilya kendi evinde oynayacak. Bir önceki dünya şampiyonasında ikinci aynı şekilde. Almanya ve Rusya. Biz e, Bosna Hersek ve Almanya ile oynayacağız. Diğerleri de bizim gibi yeni kurulan ülke takımları ki dünyanın en iyisiyle oynayacağız. Bizim için tabii çok yeni bir organizasyon, yeni bir ekibiz. Ee, tabii biz bazı şeyleri biliyoruz ama o devlerle karşılaşmak çok daha farklı olacak. Bunlar bir tecrübe olacak. Ki hedefimiz bu organizasyonda ülkemizi en iyi şekilde ve engelli branşımız olan oturarak voleybolu en iyi şekilde temsil ederek hedefimiz olan iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarına, Paralimpik oyunlarına e, Avrupa bölgesinden katılmak istiyoruz. Bütün çabamız bu.
Şu an takım yeterli mi? E, takviye yapılır mı? Bunlarla ilgili teknik bilgi verir misin?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, biz geçen sene yine burada bir organizasyon yapmıştık Haziran ayında. E, ondan bu yana e, Türkiye Kupası Şampiyonası yaptık. Devamında da Türkiye Ligi'ni oluşturduk. Şundan da kısaca bahsetmek istiyorum. Biz şu an Bedensel Engelliler Spor Federasyonu olarak oturarak voleybolun Ligini başlatıp kendi hakemlerimizle final oynatıp ligi kapattık. Yani biz Bedensel Engelliler Spor Federasyonu olarak oturarak voleybolun önünü açtık şu an. Ciddi anlamda bir ivme yakaladık ki bizim bu ivmemiz dünyada çok ciddi anlamda takip ediliyor. Bununla ilgili bizim federasyonun ait sitemiz ve bunun dışında ayrıca branş sitemiz var. Hedef olarak iki bin yirmiyi niye seçtik? Avrupa bölgesinde biz şu an yeni yükselen bir ülkeyiz. Ve bu anlamda federasyon ve gerek de e, Spor Bakanlığımız, Spor Genel Müdürlüğümüz tarafından ciddi bütçeler harcanıyor bize. Bizim gelişim planlarımızda Türkiye'yi yedi bölgeye ayırıp yedi bölgede pilot iller, pilot antrenörlerle pilot sporcular tespit etmek. Bunların tabii yaş aralığı genç olacak. Çünkü iki bin yirmi hedeflediğimiz için yaşı, yaşı genç arkadaşlarımızı bu anlamda tespit ettik. Tabii bu ilk organizasyon olduğu için yaş aralığımız yüksek. Dolayısıyla yeni geliştireceğimiz plan programda yaşı genç arkadaşlarımızla beş yıllık bir süreci çok ciddi özel turnuvalar, resmi turnuvalar, Avrupa şampiyonaları, dünya şampiyonaları geliştirmek. Ve her zaman da oyuncu havuzumuzu geniş tutarak bu işe devam edeceğiz. Ki içimizde olimpik voleyboldan dönen arkadaşlarımız var. Bunlardan da yararlanıp iki bin on altının sonunda başlayacağımız gelişim modelinde ciddi anlamda bütçemizi sporcu eğitimi, antrenör eğitimi, hakem eğitimine harcayacağız. Ve bu alanda İran, Bosna Hersek gibi, Mısır gibi dünyanın en güçlü üç ülkesiyle şu an ikisiyle protokolümüz var. Mısır'da da protokol yapacağız. Bu üç ülkenin ortak çalışmalarıyla biz onlardan her şeyi alacağız ki onlar bize her şeyi vermeye hazır. Biz federasyonlar arasında yapacak protokol, bir Mısır hariç diğer ülkeler protokollerimiz var ki Bosna Hersek bunun göstergesidir. Yani biz yeni kurulan bir ülke olarak asla Bosna Hersek'e davet edilemezdik. Ama ikili ilişkiler sonucu dünyanın beş ülkesinin en iyi beş ülkesine katıldığı organizasyona davet edildik. Ya da bu da federasyonun başarısıdır aslında. Oradaki yapılacak protokollerle biz iki bin yirmiyi ortak Mısır, İran ve Bosna Hersek'in modellerini alıp onları kendi yetiştireceğimiz genç arkadaşlarımıza motive edip bunları çok ciddi anlamda tekniksel ve taktiksel anlamda kondisyonel teknikler dahil bu anlamda iki bin yirmi hedefliyoruz.
Milli takım Ereğli'de nasıl hazırlandı kampa? Başarılı geçti mi?
Ee, Ereğli'ye e, önümüzdeki ligin ikinci etabı e, ev sahipliği yaptık burada. E, Ereğli Belediyespor Kulübümüzde ikinci olduk ve oradan da milli sporcularımızla birlikte tüm sporcular buradaydı zaten. E, kampımızı burada yaptık. E, şu an verimli geçiyor kampımız, güzel çalışıyoruz. E, sporcularımız yoruldular tabii ama e, şu an gideceğimiz bir turnuva var, Bosna Hersek, e, Sarajevo Cup. E, burada bize dünya e, ve olimpiyat şampiyonu Saraybosna, e, Bosna Hersek takımıyla müsabakalar yapacağız. E, dört, dört tane olimpiyata giden takım var. E, hazırlığımızı ona göre yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki e, aylardaki turnuvalara da e, ön hazırlık olacak bizim için bu turnuva ve bu kamp.
E, takımda Ereğli'den de isimler var.
E, e, Ereğli'den de üç tane e, milli sporcumuzu götüreceğiz inşallah. Ereğli Belediyespor Kulübümüzün sporcuları bunlar. E, dördüncü olarak yine küçük bir çocuğumuz var, doksan sekizli Onur. E, onu da kampta yetiştiriyoruz şu an. Ereğli Belediyespor Kulübümüzden ve Ereğli'den e, dört sporcumuz e, bulunmakta. E, güzel geçiyor inşallah, ileriye dönük ve turnuvadan e, umutluyuz.
Hazır mıyız? Evet, sayıyoruz. Hazır. Hazır.